Merhaba, iyi akşamlar. Oyak Çimento günlük grafik. İşte birlikten kuvvet doğar dedi Oyak Çimento. Bunlar birleştiler. 6 çimentocu mu 4 çimentocu tam hatırlamıyorum yani. Oyak, Mardin Çimento, Oyak Çimento oldu. <clears throat> Tabii bir aşağıdan hareket halinde, yani bu 7 6.70 civarından gelen bir destek var ve o desteği geçen hafta değerlendirmiştim. Burada yükselen üçgen tarzı bir şey oluştu. Bir hareket verdi. Yukarıya doğru bir tepki verdi. Şöyle büyüteyim. Ve o trendi takip ediyor. Yani bu yüzden şu gördüğünüz kırmızının kırılımı önemli. Bunu 7'ye kadar gevşetebilirsiniz belki. Ama 7'den aşağı bir hareket varsa 6.70 aşağıda aklınızda bulunsun. Getirme ihtimali 6.70'e güçlenir. O zaman deriz ki bu yukarı doğru bir kırılım değil, acaba bir yataylık mı oluşuyor şu gördüğünüz alanda diye aklımıza gelir açıkçası. O yüzden en kısa vadeciler trend desteğini takip edebilir. Bu yani 7 olarak alınabilir veya işte çok acelem var diyen arkadaşlar da 7.13 olarak alır. Arada %1,5 bir fark var. Tabi gözümüz 7.50'nin kırılımında burada. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Yani 7.50 burada kırılıyorsa teknik anlamda 7.60 diyelim ona, bir 10 kuruş daha koyalım. 7.60 kapanışını alıyorsak bu teknik anlamda iyi bir şeydir. Oyak Çimento'da bir direncin kırıldığını, alt taraftaki bakın en alttaki bir, yani son zamanlarda en aşağıdaki direncin kırıldığını ve bir üst dirence hareket getirip getirmeyeceği kontrol edilir bunun. Eğer böyle bir şey olursa 7.88 bir diğer direnç 200 gün direnci. Yani aşağıdan yaklaşıyorsanız 200 gün ortalaması bir dirençtir. Yukarıdan yaklaşıyorsanız destektir. 7.88'e bir hareket beklenir. Ama tabi asıl bir de 7.88 üstüne çıkıp güçlenmesi halinde hissenin orada kalıcılığı bambaşka bir hikayeye neden olabilir ve eski zirvelere döner, bakılır orada. Yani piyasa döner. 7.88'de geçiliyorsa artık hani ara dirençler var ama onları bir kenara atıyorum bu tür bir tabloda. Doğrudan 9 civarlarına bir göz gezdirilir. Aşağıda mümkünse yani özellikle 6.70 kırılmamalı. Olur ya, bir kırılım olursa da en büyük burada destek alanı 6.30. Yani daha önce dirençti. Net bir dirençti 6.30 civarları. Destek alanı olarak çalışması aşağı tarafta beklenir. RSI pozitif, MACD pozitif. RSI 53'te çok güçlü bir alan değil yani bir dengeyi işaret ediyor. Ama kötü bir alanda değil. Kendi ortalamasının üstünde. Devam ederse bu hareket RSI'de tabii 60 civarını okumak yine olumlu bir mesaj olur diye düşünüyorum. Bunun dışında söyleyebileceğim başka bir şey zannediyorum yok. Bütün ortalamaların üstünde, kısa ortalamaların ve 50 günün üstünde olması ve şu trende devam etmesinde kıymetli buluyorum. Trendin kırılım zamansallığı da 6 Temmuz, 5 Temmuz civarları. Eğer böyle sürüne sürüne giderse yukarı, yani en geç o zaman bir karar gibi olur. Ya direnci kırar, basit, direnci kırarsa demek ki hareket yukarı deriz veya trend desteğini kırarsa işler biraz daha başkalaşıyor diye düşünürüz. Herkese iyi akşamlar.